Mobilin Ruhları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survivor 2. bölümdeyiz. Biz evi bitirdik. Değil mi Muhammed?
Evet. Çok güzel oldu.
Şöyle yavaş yavaş döndüreyim mi? Birazcık göstereyim, şimdi birinci şansa geçiyorum. Bu arada ayarlardan hileleri göstereyim. Dünya adının üstünde eğer şey yazsaydı, bu dünyada başarı kazanılamaz yazsaydı hile açmış anlamına gelecekti.
Güzel.
Evet arkadaşlar, biz evi bitirdik. Normalde dağın içine ev yapıyorduk. Tam anlamıyla dağın içine ev yaptık değil mi Muhammed?
Evet. Burada evin içinde akvaryum.
Dağın içine villa yaptık resmen. Burası sandık odamız. Burada eşyalarımız falan var. Burada değerliler var.
Burada bir tane akvaryum.
Bu arada arkadaşlar bu kırılmazlık bir oltayı bir tane deniz şeysinden bulduk.
Hayır.
Burası benim odam. Buraya bir tane akvaryum yaptık. Kanka hadi gel bu balığa isim koyalım.
Kırma.
Gel ismini Memo koyalım.
Necmi.
Hayır, Memo olsun.
Neden mi?
Kayıp balık Memo. Tamam arkadaşlar, bunun adı Memo.
Burada
Eve daha sonra bir şeyler yaparız. Evi güzelleştiririz. Burası da Muhammed'in katı.
benim
Muhammed kendisine bir balkon yaptı. Küçük tatlış bir balkon. Buradan böyle etrafı gösteriyor. Bu arada arkadaşlar bu bölümde tarla ve hayvan yeri yapacağız. Bak sen oraya cidden kapı koymayacaksın.
ne?
Burası da Muhammed'in yatak odası.
Ne şöyle?
Yatağı da bayağı rahatmış.
Rahat yapalım.
Tamam. Zombi sesi duydum. Kapıyı kırmaz inşallah.
Yok kırmıyor. Yok abi.
Muhammed'in gizli kaçışı var arkadaşlar.
Nerede?
Ben şimdi onu göstereceğim. Yapabilirsem. İleriye basamıyorum. Yapamadım. Muhammed önümden çekil. İkimiz de yapıp iç içe girmemiz.
Kaç yapı yaptın mı?
Yaptım.
Taş mı?
Demir.
Ben demirden yapayım mı?
Muhammed.
Yapamam. O zaman tohumunu ver ben yapayım.
Sen git çit yap.
Çit mi? Çit nasıl yapılıyor?
Çit çit. Ya oğlum. Yan taraf.
Çubuk ve şeyde değil mi odun?
Evet, tahta.
Tam çubuğunu tahtada yapıyorum. Bir 34 tane video öncesine kasmış.
Arkadaşlar biz buraları bayağı bir şey yaptık. Düzenledik. Daha doğrusu biz değil ben.
Zaten ilk videoda evin ilk halini görmüşsünüzdür. Bayağı kötüydü.
Evet. Sonra evin önündeki toprakları falan kırdım ben. Yani video dışında bayağı çalıştık değil mi Muhammed?
Evet.
Şimdi kanka ben yanlış bir şey yaptım.
Evet.
Kürek getirsene. Dur ben yapıyorum. Üstümde demir var mı?
Kaç tane çit yapayım?
Yap bayağı.
Yettiği kadar yapayım mı?
Yapıştım Muhammed. Arkadaşlar neyi unuttum biliyor musunuz? Su kanalı yapmadım kanka.
Haklısın. Şu yayın yok mu?
Yoktu. Yol falan yaparken tamamen bitti kürek.
Kanka bitti.
Ben burayı böyle tamamen kazacağımı ki burayı ilk önce tamamen şey yaptım.
Çitiye gireceğim.
Kanka yapacağımız yeri biliyorsun.
Evet. 2 dakika üstünde gereksiz eşyalar duruyor.
Ya, yanlış yere koydum. Tamam kanka ben şimdi tarlayı bitireyim. Arkadaşlar şu iki tarafı da çapalayıp geliyorum. Ve bum bitti. Şimdi bizim çok fazla tohumumuz yok. Şimdi ilk olarak karpuz sana vermeyeceğimi biliyorsun değil mi? Tavuk. Şimdi ilk önce karpuzları ve pumpkinleri, yani balkabağı tohumlarını ekiyorum. Aynen kanka oradan yap, tam bitişik yapma. Ondan sonra bunların ben bu tarafa doğru büyümelerini istemiyorum. O yüzden buraya şöyle tohum yapacağım.
Nasıl kanka?
Ne nasıl? Tavukçuğum bak, tamam sizi yapacağız. Ama şimdi değil.
Orası kaç blok?
Tamam şimdi. Kanka bendeki tohumlar bitti. Bakayım. Burayı sayıyorsun değil mi şu an eşit olabilmesi için?
Burada biraz toprak var.
Kanka kapı koysana şuraya direkt. Tavuk kendi girdi.
Kapı mı? 6
Kanka çıktı.
7 8 9 böyle orası 5. Tamam. 4. Ha burada 6 var. Benim toprak kasmaya gerek yok. Her şeyin... Aa, bu arada çit yetmeyecek. Ben yine çit yapacağım.
Tam kapı da yap.
Tamam.
Bekle dur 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 dur. Tavuk. Kanka tavuğu rehin aldım.
Tamamdır.
Kanka içeri düştüm.
Evet.
Oğlum kitle duruyordum lan. O, kanka. Bir tane tohum biraz fazla büyüdü.
Ben gördüm.
Yani bayağı verimliler.
Ben de çift ve kapı yapacağım.
Tamam. Arkadaşlar biz video dışında biraz maden yapacağız ve elmas bulacağız.
Elmas.
Yani kesin bulmamız lazım çünkü bir sonraki bölümde Nether'a gitme fikri var bende.
Sende.
Yani o yüzden kanka bir sonraki bölüm Nether'a gidelim. Yani gidelim. Yapıyorsun değil mi?
Ne?
Yapıyorsun değil mi şu an şey?
Evet.
Kanka iki tane yumurtamız var. Sence bu iki tane yumurtadan bir tane civciv çıkar mı?
Bilmiyorum.
Ya bir tanecik çıksa yetecek.
Çıkamam.
Hatta bir tane çıkmasına bile gerek yok. Ama yine de çıksın. Kanka ben şuraya gübreleyici koyuyorum. Kalsın bu gübreleyici burada. Çıkmadı. Kanka burası tavuk yeri olacak. Diğeri ne yeri yapalım?
Sen bilirsin.
Oraya inek mi getirelim koyun mu?
İnek olabilir, koyun olabilir.
Gidip bakayım kanka, yakında ne varsa onu getireceğim.
Bekle, iki tane çift kapısı yaptım, koyun.
Bir tane koyun var. Yakınlarda bir tane daha koyun varsa o koyunları getirebilirim. Kanka koyun getiriyorum iki tane.
Tamamdır.
Zombi sesi duydum, bana doğru gelmeye çalışırken yanmaya başladı. Lan koyun kayboldu. Bu gördüm. Koyun kardeş gel. Lan oradan çıkış varmış. Ana bir tane daha koyun. Koyun kurtarma operasyonu.
İki tanesi oldu.
Koyun kardeş.
Kanka burada da koyun var. Koyun ne yiyordu kanka?
Buğday.
Buğday var sende. Bende yok.
Koyun kardeş. Gel. Kanka galiba ben 3 tane koyun getiriyorum. Şurada bir tane grimsi bir koyun vardı.
Kanka ben bayağı yol yaptım.
Kanka aldım 2 tane koyun, geliyorum valla.
Burada bir tane koyun var.
Evet 3 tane. Onu da ittire ittire sok kanka. Bir tane koyun beni takip bıraktı.
İttire ittire getireceğini sanmıyorum.
Yok, takip etme. Aa, buğday büyümüş.
Tamam kır kanka, ondan sonra hem onu getir hem de yine ek. Ne ara büyüdü lan? Daha yeni ektik.
Aa, buğday çıkmadı, tam büyümemiş.
Muhammed Allah senin belanı. Sana güvenmemem gerektiğini biliyordum falan.
Neredesin sen? Ha, geliyorum.
Geliyorum.
Biraz buğday. Oha, 3 tane tamam. Oraya bence de koyun koymalıyız.
Kanka dur kırma.
Kırmadım.
Koyun kardeş gel.
Gel koyun.
Kanka şunun ismini kanguru koyabilir miyiz?
Tek geçemedi. Kırıyorum.
Tamam kır kanka. Sen bir tane daha koyun var diyordun. O nerede?
Şurada ileride bak, arkamda.
Gördüm. Kanka şu ormanın içinde bir bak.
Hı. Buğday versene.
Bak tam şurada bir tane.
Kanka çete çete çete. Şey.
Allah belanı.
Baktım koştum. Kanka oy oy oy.
Kanka ben onlara abanıyorum şu an.
Emin misin?
Evet.
Ölmedim.
Yok kanka bu sefer ölmeyiz. Bir öncekilerini videoda kesmemiştik. Bari bunları videoda keselim. Yok lan bu sefer basit oldu iyice.
Evet.
Ve sadece iki tane mi? Kanka creeper.
Kanka nerede?
Gel onları kestiğimize göre artık eve girebiliriz.
Tamam geliyorum.
Mehmet.
Geliyorum.
Nasıl oldu?
Mükemmel. Bana yay düştü sanırım. Yo, ok düştü.
Kapı zili. <laughs>
Kaç dakika oldu?
11.
Hı?
11.
Daha 9 dakika var. Bu arada biz kendimiz kesinleştirdik. 20 dakika olacak videolar. Değil mi?
Hı hı.
Öyle oluyor.
Ben buraya niçin geldim?
Ben ne bileyim, ben toprak koymak için.
Mehmet bu arada al.
Hı. Buradan teşekkürler.
Kanka.
Ben koyun çekiyorum bekle.
Tam sen koyunu çek. Bak kaçırma yine.
Gel koyuncuk, gel koyuncuk. Gel gel gel. Gel koyun.
Kanka.
Hı.
İlk köprümüzü yapacağız ya. Bu arada biz video dışında yapabiliriz köprüyü. İlk köprüyü yapacağız ya kanka. Küçük bir deseni olsun. Bence acaba pembe mi yapsak?
Kanka kapıyı kapasana.
Hangi kapıyı?
Koyunlar gelir. Kapıyı kapa.
Kanka buğdayla tutabilirsin onları orada.
Biliyorum bekle. Kaçmasınlar diye. Ha, tamam kaç. Besleyeyim mi?
<clears throat> Bekle. Besledin. Ya Muhammed dur. Helal olsun. Hala beslemeye çalışıyorsun bu arada.
Ne güzel işte.
Kanka şu an gittin beyaz şey çıkarttın.
Çok iyi.
Hayır, sana besleme dedikçe yapıyorsun ya bazı şeyleri. Yine çıkmadı.
Allah bir tane.
Muhammed.
Ne?
Al.
Kanka.
Ne?
Hangi renk çıkacak?
Muhammed.
Ne? Ne? Ha.
Al. Al şunu.
Ne? Tamam.
Bana doğru gel. Şimdi onları kırp. Ondan sonra kırmızıdan halı yap, beni buradan çıkart. Şimdi kapıyı açarsam gidecek bu manyak.
Bir tanesini kırmızıdan alayım mı?
Kırp hepsini. Kırp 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 kırp.
İki tane çıktı ha pembeden. Ben pembe yatak yapıyorum. Karar verdim.
Kanka onları şey yapımında kullanacağız. Tamam şimdi envanterinden halı yap.
Tamam. Pembe mi yapayım kırmızı?
Fark etmez.
Tamam pembe yapayım.
Tamam yap hadi. Koy şuraya.
Tamam. Şimdi elime aldım. Nereye koyayım? Buraya mı?
Koy önüme.
Böyle çekil. Kanka. Ha.
Arka tarafa da koy.
Arka tarafı.
Oraya.
Ha.
Şimdi makası bana geri at. Hatta halıları da at. Yani yünleri de at. Ben hala kapıdan giriyorum. Ay vurdum yanlışlıkla.
O, ben onu kırpmadım mı?
Hı?
Ben onu yapmadım mı?
Yiyince tekrar büyüyor ya.
Aa. İyiymiş. Ya.
Kanka ilk köprümüzü nereden yapalım?
İlk köprüyü.
Gel buradan şu karşı tarafa geçelim.
Kanka örümcek yüzüyor. What? Buradan.
Hı hı.
Bayağı taş lazım.
Neden taşla yapmayacağız ki?
Tahta mı?
Hı hı.
O zaman odun kırmamız gerek.
Tüm tahtaları harcadım değil mi?
Çok harcamadım da 12 tane kaldı.
Tahtalar neredeydi lan?
Burada. Buraya aldım. Onun üstünde. Aldım ben tahta.
Kanka meşe mi var?
Evet. 12 tane normal tahta, 4 tane merdiven.
Tam meşeleri slab yap.
Ne?
Meşeleri yarım basamak yap.
Tamam.
Yarım basamak.
Ay, doğru şeydeyiz değil mi?
Basınç plakası değil.
Yanlışlıkla fazla yapıyorum.
Kankacığım çalışma masasından yapacaksın.
Tamam bekle biliyorum.
Şöyle 24 tane çıktı.
Tamam at bana.
Ne oldu?
Bu... Şu anlık küreye ihtiyacım yok.
Ah, merdiven de atıyorum.
Ben de odun varmış lan. Dur ben de yapayım biraz.
Odun kırayım mı?
Yok kanka bende var baya. Bunlar yeter.
Bu arada büyümüşler şeyler yine. Kırmızı büyümüş daha doğrusu. Bir tane de pembe büyümüş.
Kanka attım makası.
Tamam, kırpıyorum ben.
Büyüdükçe kırparsın. Bu arada bak neredeyse büyümüşler. Neredeyse büyümüşler bak, kırma şunları. Daha tamamen büyümemişler. Bum bum.
Bir koyundan 3 tane çıkıyor.
Bak bazen çıkabiliyor.
Pembelerden 3 tane çıkıyor. Kırmızılardan bir tane. Pembeler daha verimli kanka.
<laughs>
Yavruyu kırpabilir.
Yok kanka.
Çimen yiyeyim.
Koş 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 koş. Arkadaşlar biz köprüyü bitirip gelelim.
Yavaş slow motion göster.
Evet arkadaşlar. Böyle yollar falan yaptık. Biz sadece köprüyü yapacaktık ama baktık dedik ki yolları da yapalım. Burada köprü şu şekilde oldu. Kanka gel köprüye gidelim. Burada hazır giderken şu koyunları da kırpalım.
Şu.
Burada senin 4 tane falan attın ya şey.
Bu arada tohumun varsa tavukları çiftleştir.
Yok kanka.
Olsa güzel olabilir.
Şimdi kanka ya cidden kırmızılar verimli değil. Kanka zombi. Bana patlattı bir tane. Sen kes onu.
Bana patlatır.
Bakın buraya böyle ağaçlandırıp şöyle çiçeklendireceğiz falan. Ondan sonra buradan böyle 2 tane yol yaptık. Bu yollar burada birleşip dümdüz gidip iskele olacak.
İskele.
Bu arada benim şey takılı kaldı.
Ne?
Kanka gidiyorum ben. Oyun nereye götürürse. Hı, tamam düzeldi. Şimdi hadi gel köprüye geçelim. Köprü daha tamamen bitmedi. Halılarını yetiştiremedik. Kanka bu arada. Bak ben buraya tavuk yapmıştım.
Tavuk mu var? Oha.
Dur ondan sonra tohum bulunca onları bırakırız. Böyle bir görüntü var. Çok belli olmuyor ama güzel durdu. Oo, neredeyse bitmiş lan.
Bence şu çitleri birleştirek mi?
Yok kanka ya.
Böyle güzel. Buradan da diğer adaya çıkıyor.
Şimdi hani bu odaya da balık yeri yapabiliriz. Bu arada arkadaşlar biz video dışında şey yapacağız.
Bakalım.
Balık farmı yapacağız. Ve balık farmında birkaç saat duracağız. Kanka acaba beyazdan da yapıp yolları da beyaz halı mı yapsak?
Hangi? Ha. Olabilir.
Yolları falan.
Olabilir. Evet arkadaşlar, videomuzu izleyip abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Ve like atmayı unutmayın. Muhammedciğim, demek istediğim bir şey var mı?
Abone ol ve like atmayı unutmayın.
Niçin benim dediklerimi diyorsun?
Bilmiyorum.
Burada bayağı bir şeker kamışımız da birikti. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.